Anneme ceza olsun diye bu ayaklarla gireceğim içeri.
Ha gir gir de ayaklarını kırıp cebine koysun.
Ya kızım tamam uzatma ya. Olan oldu artık.
Ne uzatma ya. Feci olay çıkartacağım. Bir de sosyete pazarından aldım diye bizi kekliyor.
Şengül ne yapıyorsun Şengül?
Aybike. Sen şimdi bu kadına mı kızacaksın? Sırf okulda seni rezil etti diye bu akıllı, uslu, normal kadına hiç kızılır mı ya?
Gerçekten bak şu an biraz sinirim hafifledi.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Bence hiç belli etmeden. Baba, odalara kaçalım, annemi sıyırmış.
Şengül. Ya Şengül!
Ay! Orhan ne yapıyorsun ya? Bir sabredemedin yani sahnemi bitireyim, alkışımı alayım.
Ne diyorsun sen kadın ya? Allah Allah. Ne sahnesi? Kendini böyle deli gibi yapmışsın. Haline bak. Ne yapıyorsun sen ya?
Video çekiyorum. O kadar da diyorum size salona geçin, içeri geçin diye. Mahvettim
Neyine?
Kostümü. Ya böyle video çekiyorsun, kadının sesinin üzerine döşüyorsun, sonra kostluyorsun ya.
Madırım o postur ya. Post olmasın o.
Post, kost, tost hepsi aynı şey.
Değil mi? Tabii canım. Kesin öyledir. Açalım.
Anne bu giydiklerinde aynı sosyete pazarından mı?
He canım, beğendin mi?
Anne bak zaten acayip sinirliyim sana. Rezil oldum bugün okulda senin yüzünden. Daha da yalan söyleme bana.
Ne yalanı söylemişim?
E bana giydirdiklerim Melisa'nın eskileriymiş. Ben bunu nerede öğrendim biliyor musun? Gerizekalı Berk herkesin içinde dalga geçince. Bak böyle geldim senin yüzünden eve kadar.
Ayakkabılarına ne oldu?
Yediremedim, kafasına attım.
Ne yaptın?
Kafasına attım.
Kızım.